Kırkpınar heyecanı farklıdır. Diğer organizasyonlara göre bambaşkadır. Edirne'ye gelişimiz bile bir hafta önceden buranın havasına, suyuna, yemeğine, dinlenmemize ona göre yapıyoruz. Hazırlıklarımızı adapte olabilmek için bu hava koşullarına ve şartlara. Kırkpınar bambaşka yere koyuyoruz biz. Hedefimizi en üst zirvesi zaten altın kemer ama sahadaki mücadele, sahadaki yapmış olduğumuz işler bunun neticesini veriyor. Gülen taraf biz olmak istiyoruz ama sonuçta göreceğiz. Pazar günü bu saatlerde final belli olur.